Lime lime oldum.
Parçaların bir araya gelince yine kötü, nefret dolu biri olacaksın. Niye bırakmayayım seni? Eskisi kadar değersiz görmüyorum kendimi. Hayatımı baştan aşağı değiştiriyorum. Sana kolay gelsin.
Nereye?
Şehirde işlerim var. Sana iyi şanslar. Zor bir gün geçireceksin.
Sonra? Geleceksin ama değil mi?
Senin başka birinin lafıyla hiçbir şey yaptığını görmedim ben. Sen bence bu bahanelere sığınıyorsun. Senin karar vermen gereken başka bir şey var Esmer. Tamam beni seviyorsun, çok da güveniyorsun, onu biliyorum. Ama seni yanımda gerçek bir eş, bir sevgili gibi istiyorum. Benim kalbim sana ait. Sen de kalbini avucunun içine al, kime ait olduğuna karar ver. Sen beni arkadaşın gibi görüyorsun. Gerçekten evlenmeye hazır olduğun zaman ben konaktayım. Gelirsin, bizim evi biliyorsun. Hadi görüşürüz.
Esmer, sen bununla hakikaten asker arkadaşı gibi mi? Yani bu kadar zamandır öyle mi?
Çabuk yenge, yanıyor bu çocuk.
Geldim kızım, geldim.
Nesi var doktor?
Ateşi düştü biraz. Önlem olarak bir de test yapacağız.
Testler domuz gribi için mi doktor?
Domuz gribi falan değil o.
Endişelenmeyin. Sadece o olasılığı bertaraf etmek için. Test negatif çıkarsa normal grip tedavisine başlayacağız. Ben şimdi gidiyorum. Bebeği giydirebilirsiniz.
Bırak sen. Çekil kenara. Kireç gibi olmuşsun zaten. Canım oğlum benim. Ver bakayım o minik elini. Hı. Hadi bakayım. Öteki nerede? Hı. Bunları da takalım. Ayakların üşümesin.
Saralım seni şöyle. Hı? Ne oldu oğlum benim? Gel. Ne oldu? Hı? Doktor amcadan mı korktun sen? Aslan oğlum benim. Korkma. Babam burada. Tamam oğlum. Tamam. Canım benim. Şşş. Tamam oğlum.
Reyhan Hanım, kızın kocasını arayın da gelsin. Böyle bir günde yalnız bırakmasın kızı.
Haklısınız. Aramak lazım tabii. Alo? Masum? Biz şimdi hastanedeyiz. Oğlan biraz ateşlendi. Merak edilecek bir durum yok. Yalnız tesadüftür ki bu Elbeyligiller de burada. Yani diyorum ki sen de atlasan gelsen de karını burada yalnız bırakmasan.
Tamam yenge, geliyorum şimdi.
Masum ne oldu? Yüzün allak bullak.
Çocuk hastalanmış, hastanedelermiş. Ali Murat Efendi de oradaymış.
Ne?
Ben gidiyorum.
Masum. Ablacığım bak olacak böyle şeyler. Saçmalama Allah aşkına. Adamın oğlu sonuçta. Ben de geleyim seninle ha?
Ha bak dedem de geldi. Bence beraber gidin.
Ha.
Size söyleyeceklerim var. Ömer'in şirketlerle ilişkisi kesildi. Haberiniz olsun.
Aa.
Ne?
Hayırdır dede?
Ne oldu ki?
Ali Murat'ı yönetime alma kararıma sinirlendi, ayrılmak istedi. Ben de güle güle dedim.
Ne? Ne demek Ali Murat'ı yönetime alma kararı?
Ben gidiyorum.
Ben dedemle konuşayım.
Mehmet şimdi gitmesen iyi olur.
Abi, öfke bize bir şey kazandırmaz. Sakin düşünmemiz lazım.
Ya gökten bir tane amca iniyor doğru yönetime. Zişen şu Ömer'i ara bakayım sen bana.
Yok bence şimdi aramayın. Sinirlidir hepinize.
Ara sen ara.
Tamam abi.
Aç.
İstemem. Ağzımı hareket ettirecek dermanım yok.
Sen yokken evde neler oldu neler. Ama mamişini yersen hepsini anlatırım.
Aa, o manyağı tutuklattırmamışsınız ya.
Hadi.
Hiçbirini aklıma helal etmeyeceğim. Hiçbirinin gözüne zerre kadar değerim yokmuş. Bu sayede anlamış olduk. Şikayet etselerdi o elbeyli manyağı elini kolunu sallaya sallaya dolaşır mıydı şimdi? Koruyorlar. Niye koruyorlarsa babalarının oğlu sanki.
Kız onu diyorum işte. Meğerse bu Ali Murat Kudret'in özbeöz oğluymuş. Niye şikayet edemiyorlar zannediyorsun?
Ay saçmalama Mamuk ya. Hayret bir şeysin. Yorgunluktan sen de ne yapacağını, ne dediğini bilmiyorsun.
Azize Hanım'a sevdalıymış bizim bey zamanında. Neler olmuş neler.
Ne olursa olsun ya.
Onun yanına mı kalacak? Ben onun yüzünden buradayım. Bize ne onlardan? Sen niye dava açmadın?
Benim dava açmaya hakkım mı var?
Açmıyor abi.
Aklını kaçırmıştır tabii olan. Ya şu dedeme inanamıyorum ya. Bize danışmadan nasıl böyle bir karar alır? Hadi aldın. Yani Ömer tabii ki karşı çıkacak. Onu bile almadık üst yönetime. Adam teyzemizin oğlu, akraba. Yıllardır emeği var bu işte.
Ya bence de saçma bir gerekçe bu. Yani tamam bu zamana kadar Ömer dedemin bir sürü kararına karşı çıkmıştır. Ama ne demek güle güle dedim. Saçmalık. Ya tamam belli sinirle söylenmiş bir şey ama bilmiyorum. Dur bakayım şu Nisa'yı arayayım bir. Belki ondan ulaşırız.
Ara. Ara ulaşalım şu Ömer'e.
Alo? Aa, Nisa? Dur ağlama. Tamam, tamam sakin ol canım.
Dede.
Senin boynunu kırmak vardı ama dua et ki torunumun anasısın. Mehmet yediğin haltları öğrenirse ömür boyu üzüntüsünden iyileşemez. Doktorlar yürümesinin yarı ilacı moral dediği için bu konu bilinmeyecek. O iyileşip işinin başına dönene kadar bu evde misafir bil kendini.
Ben ne yapmışım dede? <laughs> Kim bilir o Adi Ömer ne yalanlar attı size. Siz de inandınız öyle mi? Aşk olsun.
Mehmet'e iyi davranacaksın. Moralini yüksek tutacaksın. Torunuma iyi bakacaksın. Benim gözüme de gözükmemeye çalış. Senin ne yılan olduğunu ben iyi bilirim. Ne çare ki Mehmet'in iyileşmesi için sana katlanacağım bir zaman daha. Yediğin haltı daha fazla söze döküp kovdurtma kendini bu evden. Yıkıl karşımdan şimdi.
Alo, Hediye.
Anneni merak ettim. Sokabildin mi tetkike?
Gerek kalmadı. Biraz sıkışınca her şeyi itiraf etti. Kanser falan hepsi yalanmış.
Ne? İnanamıyorum ya.
Ben hiç şaşırmadım Hediye. Hem de hiç şaşırmadım. Kızlar nasıl, ne yapıyorlar? Tamam canım. Tamam, ararım ben seni.
Cadıya bak ya. Çok güzel. Kendi başının çaresine bakma zamanı geldi de geçiyor bile Hediye Hanım. Hadi bakalım. Cesur ol.
Haberleri iyi. Normal grip olmuş küçük Mustafa.
Çok şükür.
Bu gece burada kalın. Gözlem altında tutalım. Ateşi tekrar çıkarsa müdahale edelim. Bol bol emzirin. Sıvı kaybını önleyelim.
Sütüm yok. Mama veriyoruz.
Tamam. Hemşireye talimat veriyorum o zaman. Beslenmesi için.
Her şey yolunda mı? Mustafa nasıl?
Geldin mi?
Seni yalnız bırakacak halim yoktu. Zaten belliydi öyle ağlamasından dünden beri. Bak hastaymış.
Grip olmuş. Bu gece hastanede kalacağız.
Tamam canım, tamam. Kalırız. Tedbirli olmak iyidir.
Pardon. Baba siz misiniz? Ben beyefendi sandım.
Bu benim kocam. Babası da o.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Ne oldu, ne dedi doktor?
Çocuk grip. Bu gece burada kalacak. Hadi sen eve git. Ben buradayım.
Sana lüzum yok. Biz hepimiz buradayız. Sen git.
Reyhan Hanım. Oğlumla ilgili senden akıl alacak değilim.
Hanım haklı oğlum, biz gidelim. Bak herkes burada. Kızın kocası da burada. İki aile arasında bir tatsızlık çıkmasın.
Bana ne kızın kocasından, anasından, danasından. Oğlum iyileşene kadar ben buradayım. Sen eve git. Hadi.
Dur sakin ol, anlat bakayım şu işin aslını.
Durum feci. Dedem her şeyi öğrenmiş bunların ilişkisiyle ilgili. Abimi kovmuş. Mehmet abiden de her şeyi saklayacakmış. Onun için Ali Murat'ı yönetime getirdi, ona kızdım diyeceksin etrafa demiş. Yoksa tazminatsız beş parasız işinden kovulursun demiş.
Abim de tırım tırım arıyor Ömer'i. Üf, ne yapacağız ya?
Abim toplanıp gitti. Bir süre yazlıkta kalacakmış. Korkuyorum Zişan. Hali hiç iyi değildi. Kesin birine bir şey yapacak. Zaten o Figen'i de doğduğuna pişman edeceğim diyordu.
Bir dakika. Figen bunu kendi söylemiş olamaz değil mi?
Söylemiş.
Nasıl ya?
İşin aslı bunlar bir haltlar karıştırmışlar. Sonra abim kurtulmak istemiş Figen'den. Figen de delirmiş. Bütün bunları o yüzden yapıyor. Mahvolduk Zişan. Kendi ailesinin şirketinden kovulmuş bir adamı kim işe alır?
Dur bakalım. Abim böyle bir şeyin olmasına izin vermez. Ama aldatıldığını öğrenirse...
O Figen'in bütün bunları yanına bırakmayacağım. Göreceksin. Bir planım var. Dinle.
Yalnız mı geldiniz? Ali Murat nerede?
Hastanede. Tam biz çıkarken Esmer de çocuğu getiriyordu hastaneye. Ateşlenmiş çocuk.
Ciddi bir şey mi?
Grip işte. Ve bu gece hastanede tutacaklar. Tabii Ali Murat da bırakmıyor çocuğunu. Aksi gibi masum da orada. Gidelim diye yalvardım ama gelmedi. Bırakmıyor çocuğunu. Ay halim yok artık üzülmeye. Laf anlayan biri gelsin.
İyi. Kendini düşürmeye devam etsin o zaman.
Sen de hemen öbür tarafa çekme. Zaten kendi elinle verdin çocuğu. Bak bakamadılar işte. Tabii ki ilgilenecek çocuğuyla. Belki de alır eve getirir. Belli mi olur?
Kızlarla birkaç gün ilgilenin, olur mu? Hizmetlilere de talimat verdim. Ben evden ayrılıyorum. Evim hazır olunca çocukları almaya geleceğim. Ali Murat'a söylersiniz.
Aa, Hediye kızım. Bir de sen dert çıkarma Allah aşkına. Görmüyor musun ne halde oğlan?
Sevdiği kadın başka biriyle evlendi diye çok acı çekiyor, değil mi? Elimde olsa teselli ederdim ama bu aralar çok meşgulüm. İçinde olduğum batağı temizlemekle uğraşıyorum. Bu çok zamanımı alacak. Siz oğlunuzla biraz baş başa kalın, değil mi? Ne de olsa konuşacak çok şeyiniz vardır geçmişe dair. Bu intihar olayları falan da geçtiğine göre hastalığınız da yalanmış. Ama iyi olduğunuza çok sevindim. Artık gözüm arkada kalmayacak.
Hediye! Hediye! İsmail! Haydar! Koşun! Mani olun. Ali Murat bırakmayın dedi. Mani olun dedi. Koş! Sen ne duruyorsun?
Hangi yüzle mani olacağız?
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle?
Sizinle artık bir şekilde konuşmak lazım Azize Hanım.
Hayatını bana borçlu olduğunu unutuyorsun galiba.
Ben o borcu çoktan ödedim. Fazlasıyla siz bana borçlusunuz.
Hediye Hanım.
Çekil!
Hediye Hanım lütfen.
Çekil dedim!
Hediye Hanım bırakamam lütfen.
Sen görürsün şimdi. Çekil önümden!
Lütfen Hediye Hanım. Bekleyeceksiniz lütfen.
Ne oldu Haydar? Ne oldu ha?
Ezecekti beni, delirmiş.
Allah'ım ya Rabbi. Ne oluyor bu insanlara? Ha?
Başaracaksın. Başaracaksın. Kimse sana böyle davranamaz. Kimse sana paçavraymışsın gibi davranamaz. Kimse. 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 Kimse.
Oğlan iyi. Merak etme. İstersen gidebilirsin.
Esmer Hanım, bu çoluk çocuk işlerini bir hale yola koymamız lazım. Benim de baba olarak haklarım var. Kocan taze damat, heyecanını anlıyorum ama benim seninle falan bir davam olmaz artık. Çocuğumla ilgili gerilim yaşatmayın bana.
Gerilimi yaratan asıl sensin. Sen değil miydin üç gün önce evleri basıp çocuğumu verin diye masumun kafasına silah dayayan?
O gün masum seni elimden alan itin tekiydi. Ama artık yeğenim. Sen de yeğenimin hanımısın. Sonsuza kadar bu artık böyle. Tek istediğim oğlumu patırtı çıkmadan görebilmek. Haftanın belirli günleri bana gelecek. Birlikte büyütemeyeceğimize göre bu düzeni kurmak zorundayız. Kocana da söyle buna alışsın.
Senin sevdan böyle bıçakla kesilir gibi.
Buralardayım. Müsait olunca haber ver, gelip Mustafa'yı göreceğim. Sabah da gelip son durumunu öğrenirim. Bunları ayarlayacaksın artık. Bana göre hava hoş da masum gerilmesin.
Yaralı ceylanım, kırılgan dalım, boyun eğmezim yabanım, isyankarım. Nefesim kesik kesik, nefesimde bir kızıl gonca ıslak dudakların.
Ben bir oda istiyorum.
Tamam. Şuraya isim ve adres. Bir de kimlik rica edeyim.
Tamam.
Kaç gün kalacaksınız acaba?
Birkaç gün, yani belki bir hafta. Buyurun.
Size en özel odamızı veriyorum. Beyefendi gelecek mi acaba?
Figencim, abimden sana mesaj var. Bizim yazlıkta. Seni mutlaka görmesi gerekiyormuş. Her şeyimi kaybettim, onu da kaybetmek istemiyorum. Ona çok ihtiyacım var. Ne yap yap bir yolunu bul, ona haber ilet dedi. Malum seni arayamıyormuş. Yarın sabah erkenden gelsin dedi. Ne olur Figen, morali çok bozuktu. Kendisine bir şey yapacak diye çok korkuyorum. Ne olur. Git Figen, hiçbirimizle konuşmuyor. Gözünü seveyim.
Esmer, Mustafa'ya iyi bak. Beni ayakta tutan tek şey, tek avuntum, oğlumun masum gibi güvenilir birinin yanında olması.
Bu senin için büyük bir gelişme Ali Murat.
Hepimiz gelişiyoruz Esmer. Onu niye sevdiğini şimdi daha iyi anlıyorum. Çocuğuma iyi bak. Onu da üzme. Herkesi mutsuz ettim ben. Anladım ki sevgisiz biriyim. Bu çocuğun babası olmayı hak ettim mi onu bile bilmiyorum.
Sen hep uçlardasın Ali Murat. Ya vurup saldırıyorsun ya da...
Ya da ne?
Ne oldu Masum?
Hiç Esmer. Mustafa'nın yanında seni ve onu görünce anladım ki umutsuz bir savaş benimki. Hatırlıyor musun Esmer? Sana kalbini eline al ve karar ver demiştim.
Ben o kararı verdim Masum.
Ama o kararının içinde soru işareti olmamalı Esmer. Kendimi şimdiki gibi yabancı hissetmeye dayanamıyorum. İster kaçtığımı, ister yalnız kalmak istediğimi düşün. Ama benim eve gitmem lazım.
Seni kırdım değil mi Masum? Ama bu çocuk benim olduğu kadar Ali Murat'ın da çocuğu.
Tabii ki biliyorum. Ama sırf bunu bilmek maalesef yeterli gelmiyor. Hoşça kal.
Gene kaldık baş başa değil mi?
Hah, geldiler işte.
İyi akşamlar.
Merhaba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çocuk nasıl, iyi mi Reyhan Hanım?
İyi iyi, gayet iyi. Bu gece onlar orada kalacaklar.
Ablacığım aç mısınız? Bir şeyler yaptırayım mı?
Yok sağ ol.
Reyhan Hanım siz? Bir şey yer misiniz?
Yok teşekkür ederim. Ben mutfaktan bir şeyler yerim. Hadi iyi geceler. Hadi çocuğum iyi
İyi
İyi geceler.
İyi
geceler.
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 Ne oldu Masum? Ali Murat Efendi ile bir tatsızlık mı çıktı yoksa?
Yok abicim. Amcamız gayet ölçülü ve kibar. Sadece çocuğuyla ilgili.
Ablacığım alışacaksın artık, adamın oğlu sonuçta. Yavaş yavaş sık sık görmeye alışacaksın adamı.
Dedem nerede?
Balkonda. Yemek falan da yemedi.
Nisa? Ömer nasıl, konuşabildiniz mi?
Yok, yarın falan ortaya çıkar herhalde.
Ha. Neyse, ben kalktım o zaman. Hadi size iyi geceler.
İyi geceler ablacığım.
Masum, şu dedemin Ali Murat'ı yönetime almasıyla ilgili bir görüşelim seninle.
Abi yarın konuşuruz. Bu gecelik yetecek kadar Ali Murat aldım. Biraz ara vereyim.
Of.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Sana kötü bir haberim var.
Yine ne oldu anne?
Karın gitti. Çocukları da alacak birkaç gün içinde evi hazır olunca. Kendine ev bakıyor yani. Durduramadık. Arabayı Haydar'ın üzerine sürdü. Son derece kararlıydı yani.
Bu sefer gerçekten gitti demek. İyi misiniz?
Attan düştüm. Bileğim kırıldı galiba. Ah. Ah.
Evet, sanırım incinmiş. Bir göstersek iyi olur. Yüzünüz hiç yabancı gelmiyor. Sizi tanıyor muyum?
Ben... Hediye.
Hediye. Ne kadar güzel bir isim. Ancak bu kadar güzel bir kızın adı olabilirdi. Size yardım edeyim.
Ah. Ah. Siz hatırlamadınız. Annelerimiz arkadaş. Ee, ben Mehlika Hanım'ın kızıyım.
Annemin bana almaya çalıştığı kız değil misin sen?
Hı hı.
Efendim Yıldız. Hayır, ağlamıyorum. Sadece gücüme gitti. Bunca yıl sonra böyle bir başıma bir otel odasında. İnsan ne kadar çabalasa da bir gün olacağını bilse de böyle bir hayata kendisini hazırlayamıyor.
Ah Hediye. Neredesin?
Kim o?
Oda servisi. Ben geldim yengecim.
Yıldız?
Dağılacağını biliyordum. Sana bir sürü yiyecek abur cubur bir şeyler getirdim. Bak bunların denenmişliği vardır. Mideyi indirince kendini çok daha iyi hissedeceksin. Aç bakayım ağzını. Al bakalım.
İyi ki geldin Yıldız.
Yengecim.